Türkiye'de sağ soldur, sol da sağdır. Sizce bu doğru mu? Türkiye'de sağ sağdır, sol da sağdır. Böyle diyelim, daha iyi olur. Ee, Cumhuriyet döneminde Türkiye'de e, halkın duygu ve düşüncelerini biraz olsun e, temsil eden her zaman için sağ diye bilinen kesim olmuştur. E, demokratikleşme ve e, gelir dağılımı konusunda ciddi sayılabilecek ufak dahi olsa reformlara ön ayak olan hep sağ diye bilinen kesim olmuştur. Yani Demokrat Parti, e, Adalet Partisi, ANAP ve e, A K P geleneği. E, sol Türkiye'de her zaman bir elit hareketi olmuştur. Bir seçkin sınıf hareketi olmuştur. E, başlangıç itibariyle, yani Cumhuriyet'in ilk otuz kırk elli yılında Türkiye'de sol çok küçük bir azınlıktı ve nasıl bir azınlıktı? Eski Osmanlı yönetici sınıfının, eski Osmanlı elitlerinin e, sınıf ve statü kaybına uğramış olan çocuklarıydı. Yani Nazım Hikmet'ten tut, e, Mehmet Ali Aybar'dan devam et, e, Behice Boran'dan git, Murat Belge'den çık, hepsi ka- kaç tanesine bakar, hepsi e, Paşazade'dir. Yani e, Boğaziçi yalılarının sahiplerinin çocuklarıdır. Zeki Baştımar, Komünist Partisi Genel Sekreteri, hepsi de böyledir. Yönetici sınıfın, eski Osmanlı sınıfının kalıntılarıdır. Ee, sol hareketin Türkiye'de elit dışına çıkması, yani çok küçük bir yönetici sınıf azınlığının dışına çıkması, bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuzda üniversiteli gençliğin katılmasıyla oldu. Üniversiteli gençlik yeni bir kan getirdi, kan getirdi e, Türk soluna. Çünkü e, onlar da yani proleter falan değillerdi. Taşra'nın ya da Anadolu'nun e, palazlanmaya yüz tutan, bir miktar sermaye birikimini sağlayan ve oğullarına iyi ve yüksek bir eğitim vermek isteyen kesiminin çocuklarıydı. Yani eski paşazadelerin yanına bin dokuz yüz altmış sekizden itibaren Deniz Gezmiş gibi e, bir sürü isim sayabiliriz oradan. E, Anadolu'nun yükselen sınıflarının parlak, zeki ve özel, yani elit adayı olan çocukları katıldı onlara.
bin dokuz yüz yetmişlerin sonundan itibaren ise daha da geniş bir kesime, üniversitelerin büyümesiyle birlikte e, hakikaten daha e, halk tabakalarından insanlar da sol grubu şeyin içine girmeye başladılar. İşçi sınıfı Türkiye'de ciddi bir güç olarak hiçbir zaman var olmadı. Sol hareket içinde de hiçbir zaman böyle bir sınıfın ciddi bir şekilde esamesi okunmadı. bin dokuz yüz yetmişlerde e, sürekli grevler vesaire sayesinde bazı işçi grupları solculuktan çıkar elde edebileceklerinin farkına vardılar. Metal İş Sendikası vesaire gibi. E, böylece işçi sınıfı da ulan bu solculuktan biz para kazanırız fikrine girerek e, ucundan solculuğa bulaştı. Fakat bin dokuz yüz seksen itibariyle bıçakla kesilmiş gibi kesilmiştir. Türkiye'de işçi sınıfından olup da solcu olan çok az insan vardır, yoktur. Yani işin doğrusu budur. Bugün sol diye geçinen kesim ise e, devlet tarafından beslenen, devlet tarafından özellikle yönlendirilen bir tür e, marjinal faşist harekettir. E, ciddiye alınacak bir yönü yoktur.